Bir Gedson Fernandes var. İki büyük takım görmüş. Henüz 26 yaşında, 8 numara arıyorsak bu adam 8x8 değil mi? Siz ne diyorsunuz demiş.
Kim, isim neydi?
Vedat Başsöz.
%1 milyon doğru. Ya 25 artı 2 ona vereceğine Gedson'la arasında 10 milyon fark mı var? Fenerbahçe taraftarına sun, 15 dakikada toplar.
Evet.
Çok mantıklı. Yani şimdi bunu söyleyen Görkem miydi kardeşimiz?
Vedat.
Vedat kardeşimiz Fenerbahçe'nin iyiliği için mi söylüyor?
Vedat Bey.
Fenerbahçe kötü olsun için mi? Fenerbahçeli doğrusunu söylüyor. Doğruyu söylüyor mesela. Ya ben dikkat ettim mesela dünden beri Laziolu oyuncu İtalyan medyasında çıktı.
Bunların dikkate alınması lazım.
Laziolu oyuncu. Sonra bizim medyamız aldı. Hemen paylaştı. Biz yine hak teslim yaptık. Biz İtalya'nın hakkını teslim ettik. Via bu dedik yani emeği bu herif veriyor.
Daha ne yapacaksın?
Bu haber Türkiye'den önce orada çıkmış. Bizimkiler almış falan filan neyse. Bir tane Fenerbahçe yorumcusu bu demin anlattığım olayı anlatmıyor ya. Altı elinde İsmail var. Altı elinde Alvarez var. İki tane altı var. Senin takımın ille de 8 istiyorum diye bağırıyor. Bunu Metin Şentürk görüyor, Stevie Wonder görüyor. Bir tanesi bu anlamda yorum yapmıyor. Ya bu alacağımız 6 Alvarez'in çok mu üstünde? Değil. İsmail'in çok mu üstünde? Onda da değil. 3 tane 6 olacak. Bunlardan bir tanesini oturtacağım diye sorgulayan yok. Hani bu takımın 8'i diyen yok.